Arkadaşlar merhaba, Satrancın A B C'sine hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber belli mat temalarına bakacağız. Örneğin koridor matı nedir, merdiven matı nedir, kale matı nedir ve vezir matı nedir? Birazcık uzun bir video olacak ama bu video bittiği zaman hep beraber pek çok şey öğrenmiş olacağız. Bu belli mat temalarından sonra yavaş yavaş artık satrancın derinlerine inmeye başlayacağız. Satrancın güzelliklerini görmeye başlayacağız. Ama temel taktik ve temel matları bilmeden oyun incelemesine geçmek istemiyorum. Çünkü oyunları incelerken bu matlardan, bu temalardan, örneğin daha önceki videolarda açmaz ve çatal konularından bahsetmiştim. Bu tarz temaları bilmeden oyunları incelerken zorlanırız. O yüzden ilk önce temel bilgileri veriyorum ki daha sonra oyunları incelerken, diğer konulara bakarken zorluk çekmeyelim. İlk önce tahtadaki konuma başlayalım. Burada koridor matını anlatacağım size. Koridor dediğimiz şey arkadaşlar, burada sekizinci ve birinci yataylarda gördüğünüz gibi şahlarımız bulunuyor. Buraya arkadaşlar koridor diyoruz ve koridor matı da doğal olarak burada gerçekleşen bir mat. Buna arka sıra matı da denir arkadaşlar. Merak edenler için arka sıra matını anlattım. Güzel bir maç da var Shorts videomda. Arka sıra matı arkadaşlar, bu şahın bulunduğu yataya vezirimizi veya kalemizi gelerek arkadaşlar mat ettiğimiz mattır arka sıra matı. Koridor matı da denir buna. Bu matın olma sebebi arkadaşlar, gördüğünüz üzere şahın önü piyonlarla kapalı. Şahın hareket edebileceği bir yer yok. Tek hareket edebileceği yerler sağa ve sola. O yüzden kalemizi buraya getirdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz üzere siyahın oynayabileceği bir hamle kalmıyor ve buna da arka sıra matı diyoruz. Tabii ki konum her zaman böyle sade olmayabilir. Belli değişimler sonucu buraya ulaşılabilir. Konum her zaman böyle sade olmak zorunda değil arkadaşlar. Belli farklı şeyler de olabilir. Örneğin böyle bir konum olsun. Biz rakibin filini alalım. O bizim atımızı alsın. Daha sonra biz kaleyle böyle gelelim. Yine gördüğünüz gibi arka sıra matı oldu. Daha karışık konumlarda da bu mat oluşabilir ama önemli olan burada arka sıra zayıflığının olması. Arka sıra zayıflığı da ne demiştik? Şahın hareket edebileceği bir kare yok. Örneğin piyon burada olsaydı buraya biz hava deliği diyoruz. Şahın hava deliği olsaydı biz şah çektiğimiz zaman rakip böyle kaçıp matı kurtarabilirdi arkadaşlar. Merdiven matına bakalım beraber. Buna merdiven denmesinin sebebi arkadaşlar, genelde kalelerimiz birbirinin çaprazında bulunuyorlar ve sürekli bu merdiven pozisyonunu koruyarak rakibe sürekli olarak şah çekiyoruz. Buna merdiven matı denmesinin sebebi bu aslında. Burada hamlenin beyazda olduğunu düşünelim. Analizimizi de kapatalım. Burada ilk amacımız arkadaşlar, şahın biz arka tarafta mat etmek istiyoruz. Şahı arkaya doğru götürmek istiyoruz. Elbette daha kısa mat yolları olabilir ama en basit olanı göstereceğim size. İlk önce arkadaşlar şahın kaçış karelerini azaltmaya çalışıyorum ve kalemi buraya getirdim. Şah artık buralara hareket edemeyecek. Örneğin buraya kaçtığını düşünelim. Kalemize doğru yaklaşsın. Bu sefer diğer kalemizle rakibe şah çekiyoruz. Rakip her zaman bizim kalemize yaklaşmaya çalışacaktır matı uzatmak için. Kalemize yaklaştığı zaman, burada kaleme yaklaşmaya çalıştığı zaman arkadaşlar diğer kalemle birlikte şah çekiyorum. Burada yeniden kaleme yaklaşarak bana kaçmış olsun. Artık burada gördüğünüz üzere kalemi B beş karesine getirip şah çekemiyorum. Çünkü kalemi alabilir. O yüzden acele etmeden kalemi en uzağa götürüyorum arkadaşlar.
Rakip şah beklemek zorunda. Ya burada ya burada bekleyebilir. Arkaya giderse benim işime gelir. Diyelim ki diğer kalemi istedi. Bu sefer kalemi yine buraya getiriyorum. Diğer kalemi çaprazına getiriyorum. Söylediğim gibi merdiven matı denmesinin sebebi bu aslında. Kalelerin birbirine hareket etmesini engellemeyecek şekilde yerleştiriyorum. Şah beklemeye devam etsin. Her zaman arkadaki kaleyi öne getirerek şah çekmeye devam ediyorum. Şah artık geriye doğru gitmek zorunda. Geriye gitti. Yine arkadaki kaleyi getirerek şah çektim. Şah kaçmaya devam ediyor. Kaleme de yaklaşmaya devam ediyor. Diğer kaleyle şah çektim. Bu şekilde yine kaleme yaklaşarak uzaklaştı. Dikkatli olmalıyım. Kalemi buraya getirirsem kalemi koruyan bir taş olmayacak. O yüzden bu kaleyi en uzağa götürüyorum. Yine bize tuzak kurmak için kalemizi tekrardan isteyebilir. Bu sefer yine kalemi en uzağa çekiyorum. Böyle gelirse de bu şekilde kaleyle şah çekerek mat ediyorum arkadaşlar. on hamlede mat yaptık. Belki beş hamlede altı hamlede mat yapabilirdik daha güzel sıkıştırarak. Belki şahımızı da kullanarak. Ama burada önemli olan koridor matının mantığını anlamaktı. Şimdi nispeten diğer matlara göre biraz daha zor olan ama bence eğlenceli olan bir şah ve bir kaleyle nasıl mat yapabiliriz bunu göreceğiz. İlk bakışta biraz zor gözüküyor ama aslında çok eğlenceli bu kale matını yapmak. Çünkü temel fikirleri öğrendikten sonra aslında sadece belli hamle dizisini yaparak devam etmemiz gerekiyor. Zorlanacağımız bir nokta olmuyor. İlk önce arkadaşlar olabildiğince şahın kaçış karesini yine azaltmamız gerekiyor. Ama burada kalemi F üç karesine gelemiyorum. O yüzden şahımı yaklaşacağım arkadaşlar. Ama kale matını yaparken şuna dikkat etmeliyiz. Kendi şahımla rakibin şahının karşısına olabildiğince gelmemeye çalışıyorum. Çünkü bu matın uzamasına sebep olur. Bu hamleye biz opozisyon diyoruz arkadaşlar. Şahların bu şekilde karşı karşıya gelmelerine. Bunu oyun sonunu anlatırken, oyun sonu konularını anlatırken anlatacağım. Eğer beyaz rakibin karşısına geliyorsa beyaz opozisyon aldı deriz. Siyah rakibin karşısına geliyorsa da siyah opozisyon aldı deriz. Bu opozisyon dediğimiz şey budur arkadaşlar. İki şahın karşı karşıya gelmesidir ve aralarında da tek sayıda kare olması lazım. bir, üç, beş gibi. Bunlara daha sonra değineceğim oyun sonu konularında. Söylediğim gibi kale matını yaparken şahımızı olabildiğince rakip şahın karşısına gelmeden oynamaya çalışıyoruz. O yüzden ben burada şah D iki geleceğim arkadaşlar. Rakip şahın gideceği yere göre değişebilir. Rakip şah ne zaman ki bizim karşımıza gelirse kalemizde şah çekeceğiz arkadaşlar. Bu birinci altın kuralımız. Eğer bizim karşımıza gelirse rakibe şah çekeceğiz. Diyelim ki yanlış oynasın ve karşımıza gelsin. Biz ona şah çekeceğiz arkadaşlar. O da bizim kalemizi tehdit etsin geriye kaçarken. Rakip şah ne zaman bizim kalemizi tehdit ederse arkadaşlar olabildiğince şahtan uzak bir yere götürüyoruz. Bizi tehdit edememesi için. Rakip şah beklemeye devam etsin. Gördüğünüz gibi şahla aramızda iki kare oldu. Şahtan uzağız. Böyle durumlarda şahımızı yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi rakip şahın karşısına gelmemeye çalışıyoruz. Diyelim ki Yaklaşmış olalım ve karşısına gelmemiş olalım. Elbette buraya da gidebilirdik. Rakip şah kalemize yaklaşsın. Biz ona yaklaşalım. O kalemize yaklaşsın. Ne zamanki kalemizi tehdit ederse dediğimiz gibi en uzağa gidiyoruz. Rakip şah beklesin. Biz bekleyelim. Rakip şah beklesin. Şimdi burada önemli bir an oluştu arkadaşlar. Eğer ben şahımla oynarsam rakip şahın karşısına gelmiş olacağım. Bunu istemiyorduk. Eğer rakip şahın karşısına gelmek zorunda kalırsam o zaman kaleyle oynuyorum ki rakip hamle yapmak zorunda kalsın. Buna da arkadaşlar bekleme hamlesi diyoruz. Şah beklesin, biz bekleyelim. Artık gördüğünüz gibi karşıma gelmek zorunda. Ne demiştik? Şah karşımıza gelirse her zaman kaleyle şah çekiyoruz. Kaleyle şah çektim, geriye gitmek zorunda kaldı. Tekrardan rakip şaha yaklaşacağım ama dediğim gibi karşısına geçmiyorum. Bu şekilde rakip şaha yaklaştım. O benim kaleme yaklaşıyor, ben ona yaklaşıyorum. Ne zamanki kalemi gerçekten tehdit etti, kalemi en uzağa götürüyorum arkadaşlar. Diyelim ki böyle geldi, bize yeniden tuzak kurdu. Karşısına almaya çalıştı bize. O zaman kaleyle bekleme hamlesi yapıyorum. Diyelim ki karşıma geldi, şah çektim. Kalemi tehdit etti diyelim. En uzağa gittim. Beklemeye devam etti. Yine yaklaşacağım ama karşısına gelmeyeceğim. Beklemeye devam etsin. Biz de onun peşinden gidelim. Karşıma geldi. Kaleyle şah çektim. Geriye gitti. Tekrardan ona yaklaştım. Aslında bütün hamle dizisi iki üç tane altın kuraldan oluşuyor arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman basitçe kale matı yapabiliyoruz. Rakip matı uzatmak için bizden kaçmaya çalışsın. Kalemizi tehdit etti. Uzağa kaçtık. Diyelim ki bu şekilde bir hamle yaptı. Karşısına gelmemi istedi. Karşısına hiçbir zaman geçmeyeceğim. Kalemle bekleme hamlesi yaptım. Uzaklaşmaya çalıştı. Uzaklaştı, yakınlaştım. Artık tek hamlesi buraya gelmek ve bu şekilde arkadaşlar kaleyle mat etmiş oldum. Gördüğünüz gibi pek çok hamle yaptık mat etmek için. Sadece biraz uzun sürüyor ama anladığınız zaman aslında oldukça kolay bir mat arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hep beraber vezir matına bakalım. Vezir matında arkadaşlar dilerseniz aynı kaleyle mat eder gibi edebilirsiniz. Ama vezir çaprazları da kontrol edebildiği için vezir matı nispeten daha kısa sürüyor. Sadece dikkat etmemiz gereken tek bir nokta var arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Vezir her zaman e, pat konumu oluşturabilecek bir taştır. Patı daha önceki videolarda anlatmıştım. Dilerseniz dönüp bakabilirsiniz Sıfırdan Ustalığa Satranç serisinde. Aslında benzer hamleleri yapacağız. Ama tek farkımız şu arkadaşlar. Kale matını anlatırken ne demiştik? Hiçbir zaman rakip şahın karşısına gelmek istemiyorum demiştim. Ama vezir matımda istersen gelebilirim. Zaten oyunu, matı kısaltan şey de bu arkadaşlar. İlk önce rakip şahın kaçış karelerini birazcık azaltayım. Rakip şahı buraya hapsedelim. Rakip şah beklesin. Karşısına gelelim. Şimdi rakip şah ya geriye gitmek zorunda ya da bu tarafa gitmek zorunda arkadaşlar. Diyelim ki bu tarafa gitsin. Bu sefer vezirimle şah çekiyorum. Hatırlıyorsanız kaleyle mat yaparken biraz daha uzun sürüyordu bu tarz matlar. Şimdi rakip şah geriye doğru gitmiş olsun. Rakip şah ne zaman geriye giderse vezirimle tekrardan arkadaşlar onun kaçış karelerini azaltıyorum. Gördüğünüz üzere rakip şahın kaçabileceği kareler gitgide azalıyor. Diyelim ki buraya gitmiş olsun. Karşısına gittim. Rakip şah yine uzaklaşsın bizden. Vezirimizle şah çektik arkadaşlar. Diyelim ki buraya gitsin. Bu sefer arkadaşlar şahımla da yaklaşabilirim, vezirimle de yaklaşabilirim. Ama fikrimizden şaşmayalım. Vezirimizle kaçış karelerini azaltalım. Gördüğünüz üzere artık üç tane satırda hareket edebiliyor. Şahıyla beklemeye devam etsin. Örneğin buraya gitsin. Şahımıza yaklaşalım. Böyle gitsin. Böyle gelelim.
Böyle gitsin. Vezirimizle şah çekelim. Şahı ile kaçmaya devam ediyor. Bu sefer vezirimle burada bekleyemiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden şahımla yaklaşmak daha doğru olacaktır. Şahımla yaklaştım. Şahın gidebileceği kareler gördüğünüz üzere oldukça azaldı. Yalnızca buraya ve buraya gidebiliyor. Diyelim ki buraya gitmiş olsun. Burada dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Şah son satıra gittiği zaman her zaman pat konumları oluşabilir. Buna dikkat ederek oynamamız lazım. İlk önce vezirimle şahın artık yedinci yataya çıkamamasını istiyorum. Sadece burada hareket edebilmesini istiyorum. Diyelim ki böyle beklesin. Karşısına gidelim. Artık şah nereye oynarsa oynasın arkadaşlar mat edebilirim. Örneğin buraya kaçmış olsun. Vezirimle E yedi karesine geldiğim zaman mat etmiş oldum. Vezir matında gördüğünüz üzere arkadaşlar neredeyse yarısı kadar hamle yaptık kale matının ve bu şekilde mat etmiş olduk. Aynı şekilde yine belki on dört hamlede değil dokuz hamlede on hamlede mat edebilirdik. Ama burada önemli olan fikri anlamak ve sonuca ulaşmak arkadaşlar. Bu videoda genel olarak standart mat tiplerinden bahsettim. Elbette pek çok mat tipi var. Örneğin çift fille mat etmek var. At ve fille mat etmek var. Örneğin vezir ve kaleyle mat etmeye de bakabilirdik. Pek çok mat tipi var. Ama temel fikirleri aynı arkadaşlar. Bu mat tiplerine de daha sonra değinebiliriz tabii ki. Bundan sonra yavaş yavaş e, satrancın derinlerine ineceğiz. Örneğin açılış prensiplerinden bahsetmiştim. Birkaç oyun incelemeyi düşünüyorum. E, oyun incelerken de hem hamleleri görmüş olacağız, fikirleri görmüş olacağız. E, zaman zaman belli taktik temalardan bahsetmek istiyorum. Örneğin şiş temasından, saptırma temasından, satranç tahtasında bakarken taşlara nasıl bakmalıyız bunlardan bahsetmek istiyorum. Elbette bu bir serüven, bu bir yolculuk. Şu an beşinci adımdayız. E, hep beraber güzel noktalara gelebileceğimizi düşünüyorum. E, video hakkında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Neleri sevdiniz, neleri sevmediniz, hangi noktalarda neler gelişebilir? Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek olabilirler. Videoyu beğenirseniz de beni çok memnun etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.